İngilizceniz ne kadar iyi bu videoyu Türkçe'ye çevirmeyi deneyin, yorumlara bilmediğiniz kelimeleri yazınız.
Başlayalım. Oynanır GTA 3, niye oynanmasın? Bir ayrıntı fark ettim. Adam orada iki kişilik arabayla geliyor. İki kişilik arabayla geliyor. Bunu kaçıracak olan kız. Ve karşısında biz varız.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time.
İkimizi öldürüyorlar. İki kişilik arabayla kaçıyorlar. Yani daha önceden şeymiş. Tanımıyorum o kişiyi Can. Altyazıyı kapatıyor mu yazımız, ona bir bakalım. Bizi tabii yakalıyorlar. Hapse gidiyoruz baba.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility.
Burada altyazıya yetişememiştim.
The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary.
Bizim adımız kolay demeymiş.
The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged.
O kadın aynı değildir herhalde.
Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases.
Aynı karakter olmadığını umut ediyorum.
With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Burada bomba atıyorlar. Arkadan kimse gelmesin diye. Emin misin lan o adamın o adam olduğunu?
Come on! Senor Dickhead.
Şey, o kadının o kadın olduğunu.
It's no problem to kill you. You gonna be sorry.
GTA San Andreas oynarken hatırlıyorum.
Aye, aye, get lost.
Adama bir çelme atıyoruz, bayılıyor. GTA'daki en mantıklı şeylerden bir tanesi bu köprü nasıl mahvoldu. Şimdi adamın elleri kötü olduğu için biz kullanacağız.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Bana özgürlüğümü ver.
Station, just one of 900 radio stations, 300 TV stations, 4 networks, 3 satellites, 10 senators.
Thank you.
Head Radio.
Burası da mantıklı olmuş. Şu radyonun sesini kısalım.
I don't know where he is.
Beni kesmedi bu kısıklık, biraz daha kısalım. Arkada fon müziği olsun. Az daha 5 kişiyi birden izliyordum. Gene mi şu dondurmacı ya?
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Eddie'nin tamir dükkanı.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work. Come on, let's head over there.
Hey, baby.
Şimdi birinci görevimiz Eddie'ye <clears throat> eşlik etmek. Şimdi Eddie'yi bir yere bırakacağız.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.